Efendim, olabildiğince hızlı bir biçimde seksen beş milyonluk ülkemizin altmış milyonunun aşılanması lazım gerekir ki e, bağışıklık kazanalım ve bu beladan kurtulalım. Fakat yeterli aşı dediğimiz gibi henüz Türkiye açısından rezerve edilebilmiş değil. E, yapılamıyor da şu anda rezerve edilenler de bir kısmı geldi. Göreceğiz, bakacağız ne olacağını ama orada öyle bir risk var ki şimdi bakın iki bin yirmi bir yazı yaklaşıyor. Turizm gelirlerinden Türkiye'de ekonominin açılmasına kadar eğer şimdi iş sıkı tutulmaz ve hızlı davranılmazsa iki bin yirmi bir yazını kaybetme, hatta iki bin yirmi ikiyi kaybetme ihtimalimiz var ve buna dayanacak gücümüz yok. O yüzden aşı son derece önemli. Elbette yeterince bilgi verilmesi ve insanların bu konuda kafalarının rahat olması da önemli. Bu da yetkililere düşüyor. Bu arada yani bu aşıyla ilgili olarak başkaları bizden hızlı davranır ve sonra bize kapıları kapatırlarsa bakın orada da yine sıkıntılı günler yaşarız. O yüzden şimdiden erken erken biz de bu uyarıları yapalım ama zaten yetkililerin bunları şimdiden düşünüyor olması lazım. Aksi takdirde günün birinde o günler geldiğinde sorarlar insana, birileri de çıkıp sormasın yani ya ne yaptınız siz, vitrin mankeni miydiniz diye sormasınlar. E, dünyada işler nasıl gidiyor? Aşılama başladı ama on iki milyon üç yüz bin kişi şu anda dünyada aşılanabilmiş durumda. Batı'da da çok hızlı ilerlemiyor. Lojistik meseleler var. Yani ulaştırılması aşının. E, insanların yeterince bilgilendirilmesi meselesi var. Aynı zamanda stratejiler önemli orada. Yani nasıl bir planlama yapılıyor ona göre bazı ülkeler daha hızlı, bazı ülkeler daha yavaş. E, bir de aşının üretimiyle ilgili bir takvim problemi var. Yani aşı istendiği kadar, rezerve edildiği kadar hızlı da üretilemiyor bazı ülkelerde. O yüzden de şu ana kadar sadece yüzde nüfusunun yüzde birini aşılayabilmiş sadece İsrail var. Başka kimse yok. Bu çok düşük bir rakam. Dünyanın da bu beladan bu şekilde kurtulması mümkün değil. Yani gördüğünüz gibi dünyada da işler pek hızlı ilerlemiyor.
İngiltere'de salgına karşı ikinci aşı devreye girdi. Onay alan Oxford AstraZeneca aşısı ilk kez seksen iki yaşındaki bir böbrek hastasına yapıldı.
Hi.
Dünyada etkisini artıran Covid on dokuz salgınına karşı ülkeler vatandaşlarını hızla aşılamaya çalışıyor. İsrail bu yarışta ilk sırada. dokuz milyon üç yüz bin nüfuslu ülkede şu ana kadar bir milyon iki yüz binden fazla kişiye ilk doz Covid aşısı yapıldı. İki hafta içinde nüfusun yüzde on ikisi aşıya ulaştı. sekiz Aralık'ta aşı kampanyasına başlayan İngiltere'de önemli bir yol aldı. Şu ana kadar bir milyondan fazla kişiye Pfizer-BioNTech aşısı yapıldı. Ülkede Oxford Üniversitesi'nin AstraZeneca ile geliştirdiği aşı da kullanılmaya başladı. İlk aşıyı olan seksen iki yaşındaki Brian Pinker sevincini gizleyemedi.
That's great. Well, the vaccine means everything to me. I mean, it, to my mind, it's, it's the only way of getting back to a bit of normal life.
Avrupa Birliği'nde geçen hafta başlayan aşılama henüz istenilen hızda değil. Fransa'da bir hafta içinde sadece dört yüz elli kişi aşılanabildi. Almanya'da ise bu rakam henüz iki yüz otuz bin. Huzur ve bakım evlerinde kalanlar sağlık ekipleri tarafından aşılanıyor. Aşı öncesi yapılan doktor kontrolü de ekipleri yavaşlatıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump yönetimi iki bin yirmi sonuna kadar yirmi milyon kişinin aşılanmasını hedefliyordu. Ancak bu hedef dört milyon iki yüz otuz binde kaldı. Şu ana kadar dünya genelinde on iki milyon üç yüz binden fazla doz aşı yapıldı.